Beyim hoş geldin. Hoş geldin Osman Bey. Beyim hoş geldin. Hoş geldin beyim.
Misafirimiz vardır. Misafirdir, misafir.
Yenge,
Kara gözlü yiğidim.
ne iyi ettin geldin. Seninle de şöyle bir dertleşemedik.
Elbet vakit bulur, dertleşiriz oğul. Hatun kızımız kimdir?
Zalimin zulmünden kaçan bir bey kızı.
Hoş gelmişsin kızım. Kendini misafir gibi hissetmeyesin. Başımızın üstünde vardır yerin. Kızımız gibi hissedersin, değil mi?
Hoş gördük. Kayıların ne yüce gönüllü olduğunu bilirim. Siz bir esirin canını kurtardınız. Bir kimse size çadır verirsiniz. Ben de yük olmam, destek olurum gayrı.
Valla misafirimizle ilgilenemezsin. Yarası da vardır.
Elbette beyim.
Yenge,
Misafirin böylesi kolay kolay gitmez balam.
sana bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır inşallah. Diyesin oğul.
Tanrı misafiridir. Başımızın üstünde yeri vardır lakin sen gözün üstünden ayırmayasın.
Şüphelendiğim bir hareketi mi olmuştur oğul?
Şüphelenmek artık benim için farz oldu yenge.
Öyle oldu ya. Sen merak etmeyesin. Sen işlerine bakasın, ben ilgilenirim.
Sağ olasın.
Beyim, Kumral Abdal'dan haber geldi.
Nedir haber?
Cerkutay'ın izini bulmuşlar beyim.
Cerkutay.
İnegöl yakınlarında nökerlerden kaçarken görülmüş.
Tez alıp gelesiniz. O iti alın ki arkamızdan ne oyun çevirirler öğrenelim.
Eyvallah beyim.
Eyvallah bey.
Cerkutay.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.